Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sizler için sağlık, huzur, mutluluk ve bol bereketli bir yaşam diliyorum. Bugün sizlerle şöyle şahane, güzel, kolay bir model yapacağız. Modelim için kar topunun bir ipini kullanacağım. İpim biraz kalın, o yüzden şişlerim 4,5 numara. Modelim için ilmek katsayım 6 ve 6'nın katları artı 4 ilmek. Şimdi ben biraz ördüm arkadaşlar. Üzerine birinci modelin birinci sırasında nasıl ördüysem o şekilde göstereceğim. Burada hemen şöyle ilk sırada ne yapıyorsam onu göstererek başlayacağım. Evet, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde iki tane ilmek var. Onları ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Modelimin birinci sıra ön yüzündeyim ve bir sıra boyunca iki ters bir düz olarak tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar örüyorum. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli destekler. Videomu sonuna kadar izlerseniz eğer modeli benim ördüğüm gibi örebileceksiniz. Şimdi modelimin birinci sıra ön yüzünü bitirdim. İki ters bir düz olarak tüm ilmeklerimi ördüm. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada düz olarak iki tane örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Modelimin ikinci sıra arka yüzünde ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Ve ilmeklerim iki düz bir ters olarak sıra sonuna kadar bu şekilde ve ben de onları olduğu gibi örüyorum. İki tane düz, bir tane ters. İki tane düz, bir tane ters. Dediğim gibi sıra sonuna kadar iki tane düz, bir tane ters olarak şöyle hemen hızlıca geçiyorum.
Kenar ilmeğimi de ters aldım. Modelimin 3. sıra ön yüzündeyim. Aynı şekilde devam edeceğim. Modelimin 3. sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra 2 tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. 2 tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. 2 tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Sıra sonuna kadar ilk sırada nasıl 2 ters bir düz yaptıysak 3. sıra ön yüzde de aynı şekilde 2 ters bir düz olarak sıra sonuna kadar başka bir işlem yapmadan tüm ilmeklerimi bu şekilde örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimin 3. sıra ön yüzünü bitirdim. 4. sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada 2 tane düz, bir tane ters. 2 tane düz, bir tane ters. 2 tane düz, bir tane ters olarak tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar bu şekilde yine aynen öreceğim. İlk 4 sıramız bu şekilde arkadaşlar. Modelim 6 sıradan oluşuyor. İlk 4 sırasını bu şekilde hemen örüyorum sıra sonuna kadar. Kenar ilmeğimi de ters aldım. 4. sırayı bitirdim. Gördüğünüz gibi 4 sıra boyunca bu şekilde ilmeklerimi ördüm. Şimdi modelimi buraya kuracağım arkadaşlar. Şimdi buraya dikkat edeceğiz arkadaşlar. 4 sıra ördükten sonra hemen şöyle ilk modeli buraya kuracağım. 5. sıra ön yüzdeyim. Çaprazlama gidiyor. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada bir tane ters örüyorum. Şimdi önümde bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters ilmek var. İpi öne alarak bu üçünü örmeden sağ şişime geçiriyorum. İpim kendimden tarafta. Önümdeki bir tane ilmeği ters ördüm. Bir tane düz ördüm ve bir tane ters ördüm. İpi yine kendimden tarafa aldım. Önümde bir ters, bir düz, bir ters ilmek var. 3 tane. Onları örmeden sağ şişime aldım. Yine önümde bir ters, bir düz, bir ters ilmeği ördüm. Yine ipi kendimden tarafa aldım. 3 tane ilmeği örmeden alıyorum. İp yine kendimden tarafayken bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters olarak ilmeklerimi ördüm. İpim yine kendimden tarafta 3 tane ilmek örmeden aldım. Buradaki mantık arkadaşlar bir ters, bir düz, bir ters örülüyor. Bir ters, bir düz, bir ters de örmeden alınıyor. İp kendimizden tarafayken.
Şimdi 3 ilmeğimi ördüm. Yine son ilmeklere geldim. 3 ilmeğim var son. İpi kendimden tarafa aldım. Üçünü örmeden alıyorum ve ipim kendimden tarafayken bir tane ters ilmeğim var. Onu da ördüm. Kenar ilmeğimi aldım. 5. sırada gördüğünüz gibi bu şekli verdim. 6. sıra son sırasındayım. Birinci model burada bitecek. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane ilmeğim vardı. Düz olarak onu ördüm. Önümde 3 ilmeğim var. Onları da örmeden almıştım. İpim karşı tarafta. Yine onları örmeden sağ şişime aldım. Burada ördüğüm 3 ilmek var. Bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz olarak onları ördüm. Örmeden aldığım ilmekleri yine örmeden sağ şişime geçiriyorum. Burada yine bir düz, bir ters, bir düz ilmeğimi ördüm. Ön taraftan bu şekilde görünecek arkadaşlar. Bunların denk gelmesine dikkat edelim. İpim karşı tarafta. Yine 3 tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz ilmeği örüyorum. Yine ipim karşı tarafta, 3 tane yine örmeden alıyorum. İpim karşı tarafta bir düz, bir ters, bir düz ördüğüm ilmeği yine örüyorum. Son 4 ilmeğim kaldı. Bunun 3'ünü örmeden alıyorum. Son kalan bir ilmeğimi düz ördüm. İpi kendimden taraf alıp kenar ilmeğini ters aldım. Modeli bir kez kurdum. Gördüğünüz gibi bu şekli aldı. Çaprazlama kurularak ilerleyen bir model. Şimdi ben bunu buraya kuracağım arkadaşlar. İkinci kez modeli kuralım. İkinci modelin birinci sırası ön yüzdeyim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. 2 ters, bir düz. 2 ters, bir düz. 4 sıra boyunca bu işlemi yapacağım arkadaşlar. Modelin ilk 4 sırası ön yüzde 2 ters, 1 düz. Bu şekilde ilmekleri örüyorum. Biraz hızlandıralım burayı. 2 ters, 1 düz, 2 ters, 1 düz sıra sonuna kadar ikinci modelin birinci sırası ön yüzü bu şekilde ördüm. Kenar ilmeğini düz aldım. İkinci modelin ikinci sırası arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Burada 2 tane düz, bir tane ters. 2 tane düz ilmek, bir tane ters ilmek olarak sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimi örüyorum. Yani gördüğüm gibi örüyorum ilmeklerimi. Düzleri düz, tersleri ters olarak. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi bu şekilde örüyorum.
Ve kenar ilmeğimi de ters aldım. İkinci modelin ikinci sıra arka yüzünü bitirdim. Aynı şekilde iki sıra daha öreceğim. Bir öndeki yüzünü, bir de arkadaki yüzünü. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 ters, bir düz olarak bu sırayı öreceğim. 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz. Modelin 3. sıra ön yüzündeyim. 2 ters, bir düz olarak modelin 3. sıra ön yüzünü bitirdim. 4. sıra arka yüzündeyim. İkinci modelin ilk ilmeği örmeden aldıktan sonra 2 düz, 1 ters, 2 düz, 1 ters, 2 düz, 1 ters olarak da modelin 4. sıra arka yüzünü tüm ilmeklerini öreceğim. Evet, son ilmeğimi de ters aldım. İkinci modelin 4. sırasını tamamladım. Şimdi buradakini buraya kuracağız arkadaşlar. 5. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz ilmeğimi ördüm ve bir tane ters ördüm. Şimdi önümde 3 tane ilmeğim var. Bir ters, bir düz, bir ters. İpimi kendimden tarafa alıp bu üçünü de örmeden sağ şişime aldım. Önümde yine bir ters, bir düz, bir ters ilmeklerimi ördüm. İpi kendimden tarafa alıp önümdeki 3 ilmeği yine örmeden aldım. İpim kendimden tarafa bir ters, bir düz, bir ters ilmeğimi ördüm. İpim kendimden tarafa 3 tane ilmeği örmeden alıyorum. İpim kendimden tarafta yine bir ters, bir düz ve bir ters ördüm. Yine 3 tane ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki bir ters, bir düz, bir tersi ördüm. Geriye kalan ilmeğimi ters aldım ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modeli 5. sıra ön yüzde bitirdim ve 6. sıra arka yüzdeyim. İkinci modelin son sırası. Burada da aynı şekilde bir tane düz örüyorum. İpim karşı tarafta. Burada örmeden aldığım ilmekler var. Onlara gelene kadar ilmeklerimi gördüğüm gibi ördüm. Örmeden aldığım ilmeklere geldim ve burada Bir düz, bir ters, bir düz ilmeği örmeden aldım. İpim karşı tarafta bir düz, bir ters, bir düz ilmeği ördüm. İpim karşı tarafta 3 tane ilmeği yine örmeden aldım. Yine bir düz, bir ters, bir düzü ördüm. Evet arkadaşlar, modelim bu kadar. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. Videom hızlı ya da yavaş gelirse sağ üst köşeden ayarlardan videonun hızını ayarlayabilirsiniz. Modelim gayet kolay, hızlı ilerleyen ve çok anlaşılır bir şekilde yakın bir çekim yaptım acemi arkadaşlarım için. Şöyle modeli tamamen göstereceğim. Modelim dediğim gibi gayet kolay, hızlı ilerleyen, şöyle çapraz çapraz ilerleyen bir model. Yelek, hırka, kazak, bere ne isterseniz yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi, erkek örgüleri, kadın örgüleri hepsine uyumlu bir model seçtim sizler için. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi yapın. Videolarımızı modeli anlayana kadar izlerseniz hem size destek olur hem de bize çok güzel bir destek olur arkadaşlar. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.